Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Balık burcunun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Balık burcu ile ilgili hangi tüyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, alması gereken önlemler, aldatılıyor mu? Yasak aşk durumu var mı? Dost görünen düşmanlar, hepsine bakacağız arkadaşlar. sekiz kartla bakıyorum. İlk dört kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer dört kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk dört kartımızın bizi seçmesine müsaade edelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Balık burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız değnek sekizlisi. Öncelikle şöyle söyleyeyim. Geçen haftalardan beklediğiniz haberler bu hafta hop diye ayağınızın önüne düşecek. Gördüğünüz gibi değneklerimiz çıkmış, havalanmış ve yere düşmek üzere. Bu da beklediğiniz haberlerin çok kısa sürede geleceğini söylüyor. Ama sonuç olumlu mu, olumsuz mu? Değnek sekizlisi bunu söylemiyor. Ne olursa olsun olumlu bir davranış biçimi sergilemelisiniz. Aynı zamanda gelecekte çok güzel sürprizler sizi bekliyor. Ee, ne olursa olsun sonuç, şaşkınlığınızı üzerinizden atıp kabullenici tutumunuzu sergilemeniz lazım. Ve ne olursa olsun doğru olanı, akıllı olanı, konforlu olan yolu seçmeniz gerekiyor bu beklenen haberlerde vereceğiniz kararlar için. Aynı zamanda özellikle aklınızdaki kişiden, ex partnerden ya da uzaktaki bir arkadaşınızdan haber alabilirsiniz. Bu haber sizin için olumlu mu olumsuz mu bilmiyorum ama bu genelde evlilik teklifi oluyor ya da çıkma teklifi <laughs> oluyor ya da bunun gibi teklifler oluyor. Şimdiden hayırlı olsun diyelim arkadaşlar. Aklınızdaki kişi de size her an bir mesaj atabilir ya da bir buluşma teklif edebilir. Bakalım neler olacak. Ki aşıklar kartına düşüyor. Gerçekten aşk hayatınızda beklediğiniz kişiden, beklediğiniz olayların e, haberini, e, müjdesini çok kısa sürede alacaksınız. Şimdiden hayırlı olsun Balık burcu arkadaşlarım.
E, Aşıklar kartı gördüğünüz gibi meleğin önünde iki tane arkadaşımız var. E, Ex partner geri dönecek mi sorusunun cevabı e, dönmemeli. Çünkü aşıklar kartı bize geçmişe bir örtü çekerek e, tek bir sevgiyle yetineceğinizi, büyük bir sevgiye adım atılacağını, adım atılması gerekeceğini, hazırlanmanız gerektiğini söylüyor. Bu yüzden arkadaşlar geçmişe siz de bir örtü çekin. Yepyeni bir aşka, sevgiye adım atmanızı, hazırlanmanızı öneririm. Ex partneri beklemeyin. Haber gelse de kabul etmemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Aynı zamanda dediğim gibi e, büyük bir adım atacaksınız. Bunun da hazırlığını yapın. Yani karşınıza her an birileri çıkabilir. E, aynı zamanda süregelen yaşantınızda bir yol ayrımına gireceksiniz. Bu yol ayrımını seçerseniz hayatınızda pek fazla bir değişiklik olmayacak. Seçmezseniz de hayatınıza kaldığınız yerden devam edeceksiniz arkadaşlar. Ama fikir ayrılıkları, dengesizlikler, uyumu tekrardan sağlayacaksınız. Her şey istediğiniz gibi gitmeye başlayacak. Ee, nasıl desem, bozulan ilişkileriniz, aranız e, kötüyse barışma teklifi alabilirsiniz her an. Evliliğinizde sorunlar varsa barışma olacak. Hiç, hiç merak etmeyin. Aşk hayatınızda ex partner hariç olu her şey olumlu olacak. Bu iş hayatınız için de geçerli. Özellikle iş hayatınızdaki arkadaşlarla aranız bozuksa tekrardan düzelecektir. Para konusunda sorunlarınız varsa para konusunda da tekrar kazanmaya başlayacaksınız. Ama duygularınızla e, da, duygularınızdan daha çok aklınızı kullanmanız gerekiyor bu durumda arkadaşlar. Parayla da ilgili beklediğiniz haberler en kısa sürede <clears throat> gelebilir. Büyücü kartımız. Şöyle söyleyeyim. Büyücü kartı bir numaralı karttır. Hiç beklemediğiniz anda bir anda hayatınıza biri girebilir arkadaşlar ve bu çok kısa sürede olacak. Büyücü kartı Türkiye'de meydana getirilmiş bir karttır. Bunun da bilgisini vereyim. Çünkü ekstra <laughs> sevmemiz gerekiyor. Ee, sonsuzluk işareti, asamız, kılıç, tılsım, kupa, değnek, bütün elementler var arkadaşlar. Bize güçlü bir kişiliği anlatır. E, duygularını ve beklentilerini dengede tutabilme, e, zaferi ve başarının işaretidir. Bu yüzden e, nasıl desem isteklerinizi gerçekleştirecek her şeye sahipsiniz. Özgüveninizin ve düşüncelerinizin gücü sayesinde imkansız denilen ya da yapamayacağınız dediğiniz her şeyi yapabilirsiniz arkadaşlar. Aşk hayatınızda da karşılıklı hayranlık ve çekim söz konusu. Özellikle aklınızdaki kişiden çok güzel haberler alabilirsiniz. Evliliğinizdeki her şey daha da iyiye gitmeye başlayacak. Aşk hayatında, aşk anlamında da zaten bize bunu söylüyor. Her geçen gün bir önceki günden daha güzel olacak arkadaşlar. Yeter ki adımlarınızı sağlam bir şekilde atın. Kendinize güveneceğiniz emin bir adımda atın.
Ee, aşk hayatınızda dediğim gibi şunu da müjdesini tekrarlayayım. Hayatınıza her an biri girebilir. Yeni bir iş teklifi de alabilirsiniz. Yeni işinizde yeni bir yükselme ya da terfi de temsil ediyor kartımız. Aynı zamanda hayatta ne istiyorsanız pusulanızı o yöne çevirmeniz gerektiğini de söylüyor. Gördüğünüz gibi zaten bütün elementler masamızda, elimizde de asamız. Aşk hayatınızda mı sorun var? Asanızı aşk hayatınıza, asayı enerji olarak düşünün. Enerjinizi e, aşk hayatınıza çevirin ve büyü gerçekleşsin. Para konusunda mı sıkıntılarınız var? E, enerjinizi paraya yönlendirin. İş mi? Enerjinizi işe yönlendirin. Ne istiyorsanız gerçekleştirecek her şeye sahipsiniz. Yeter ki isteyin arkadaşlar ve ilk adımları atın. E, aranız bozuk mu? İlk adımı siz atın, karşılığını fazlasıyla alacağınızdan emin olabilirsiniz. Tılsım yedilisi. Şöyle söyleyeyim, bu kartımız e, bizi iki konuda uyarıyor. Diyor ki emeklerinizin karşılığını alamamakla karşı karşıyasınız. Eğer olur da alamazsanız e, sakın kafanıza takmayın. Sağlık problemleri yaşayabilirsiniz bu yüzden. Ama tılsım yedilisi üretkenliğin, hatta doğurganlığın simgesidir. E, emeklerinizin karşılığını fazlasıyla alacaksınız. Şurayı baraj olarak düşünün. Bu barajın kapıları bir açılacak. Hem maddi hem manevi isteklerinizi gerçekleştireceksiniz. Beklediğiniz haberler aşk hayatınızda, iş hayatınızda, süregelen yaşantınızda her neyse yeter ki isteyin, yeter ki enerjinizi oraya yönlendirin. Ne istiyorsanız emeklerinizin karşılığını fazlasıyla alacaksınız. Hiç ama hiç merak etmeyin balık burcu arkadaşlarım. Evet, sizin için dört tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu geldi hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorularınız varsa sorabilirsiniz ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için işte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Ee, evlilik hayatımızda şu noktaya geldik. Barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Bunun gibi kafanızda ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Gelelim bir sonraki kartımıza. Tabii kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi de unutmazsanız sevinirim. Tılsım ikilisi. Tılsım ikilisi de bize şunu söylüyor arkadaşlar. Ne olursa olsun eğleneceğiz. Ne olursa olsun kazanan biz olacağız. Risk almanız gerekiyorsa alın.
İsteklerinizi gerçekleştirecek potansiyele sahipsiniz. Yeter ki ilk adımları atın arkadaşlar. Görün, birinci kartıyla aynı şeyleri söylüyor bize. Önümüze engeller çıkacak. Bu engelleri aşmayı da seveceksiniz ki hayatınıza canlanma girecek aynı zamanda. Ki zaten hayatınızı da canlandırmanız lazım. Çünkü gördüğünüz gibi ne kadar eğlenen bir arkadaşımız gibi görünse de aslında somurtuyor. Bu da kısır döngüye girdiğinizin işaretidir. Lütfen arkadaşlar kısır döngüden çıkın. Bu aşk hayatınız için de geçerli, iş hayatınız için de geçerli, para için de geçerli. Ne istiyorsanız, nerede sorununuz varsa enerjinizi oraya yönlendirin ve orası bereketlensin. Bereketlenmesi için, canlanması için de her şeyi yapmanız gerekiyor. Aynı zamanda tılsım ikilisi esnek olma konusunda da bizi uyarıyor. Başarıya ulaşmak için esnek olmalısınız. Ee, gurur, kibir, ego, bunların hepsini atıyorsunuz. Ne gerekiyorsa A noktasından B noktasına nasıl giderim diyeceksiniz ve gideceksiniz. Detaylara takılmayın. Ee, kendinizi e, gereksiz duyguların sizi engellemesine sakın ama sakın izin vermeyin arkadaşlar. Dediğim gibi risk almanız gerekiyorsa da alın. Sonunda kazanan siz olacaksınız. Bakalım bir sonraki kartımız. Kupa Prensi. Wow. Şöyle söyleyeyim, hayatınızdaki engeller durulmaya başlayacak ve çok olumlu anlamda canlanmaya başlayacak. Siz hani böyle sallanırken ya ne oluyorum derken birden durulacaksınız. Olumlu anlamda canlanmaya başlayacak hayatınız. Ve elinizde bir kupa var. Kupanın içinde de balığımız var, biliyorsunuz balık kısmettir. Burada da aşk anlamında, iş anlamında çok güzel kısmet ve fırsatlar kapınızı çalacak arkadaşlar. Ama Kupa Prensi bizi uyarıyor. Diyor ki kendinize yarattığınız bir hayal dünyasında yaşıyorsunuz. Bu hayal dünyasında sadece siz varsınız ve bir an önce ayaklarınızın yere sağlam bir şekilde basması gerekiyor. Aynı zamanda eski bir dostunuzun da hayatınıza girmek istediğini söylüyor bize. E, bu ex partner olabilir ama kabul edip etmemek size kalmış. Kartlarımız etmemenizi, önünüze, geleceğinize yönelmenizi söylüyor. Tabi burada karar sizin. Doğru mu kişi mi değil mi diye isterseniz yıldız falınızdan bakabiliriz ama kartımıza geri dönecek olursak çok güzel fırsatlarınız var. Hem iş anlamında, hem aşk anlamında, hem para anlamında. Bunlardan yararlanmak için de hayal dünyasından bir an önce çıkmanız gerekiyor. Gerçek dünyaya geri dönmeniz gerekiyor. Wow. Güzel gidiyor.
Kılıç Kraliçesi. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Süregelen yaşantınızda ne istiyorsanız, ne yapacaksanız, hangi kararı alacaksanız, hangi adımı atacaksanız yapmanız gereken tek bir şey var. Aklınızı kullanarak hareket etmek. Kılıç Kraliçesi açık ve net bir şekilde bunu bize söylüyor. Aynı zamanda zirveye ulaşmak için tek bir engelimiz kaldı. Bu engeli de kolaylıkla atlatacaksınız. Özellikle bir kadın tarafından alacağınız yardıma çok dikkat edin. Çünkü hangi elini bize uzattığını bilemiyoruz. Dost elini mi yoksa kılıç tutan elini mi? Bu yüzden alacağınız yardımlara çok dikkat edin. Aynı zamanda gördüğünüz gibi bulutlar kraliçenin altında kalıyor. Bu da hem aşk hayatınızda hem iş hayatınızda hangi nerede sorununuz varsa enerjinizi oraya yönlendirdiğiniz sürece e, her şeyin daha net ve berrak olacağını, e, bütün sorunların biteceğinin temsilidir. Özellikle partnerler arasında sorun varsa e, puslu hava kalkacak, kafanızdaki soru işaretlerinizin cevaplarını bulacaksınız. Daha sağlıklı kararlar alacaksınız ki bu kararları alırken duygularınızla değil aklınızı kullanarak hareket etmeniz gerekiyor. Bunu sakın unutmayın. Ne yapmanız gerekiyorsa yapın, aklınızla hareket edin. Wow. Yapmamız gereken bunlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir ağaçlarımız biraz rüzgarla sallanıyor. Ee, dalgalıdan durağan bir denize geçsek de hala biraz hareketlenme, canlanma o var. Bu yüzden özellikle aklınızı kullanırsanız daha hızlı, daha pratik ve daha güçlü olursunuz. Ki zaten öylesiniz. Hep aynı taraftan geldi kartlarımız. Mahkeme kartımız. Şöyle söyleyeyim. E, öncelikle deneyimleriniz size yol gösterecek arkadaşlar. Ee, çalışmıyorsanız yeni bir iş teklifi alacaksınız. Çalışıyorsanız da istifa ile gelebilecek yükselmeyi ya da bölüm değiştirmeyi, terfi etmeyi, maaşınızda yükselmeyi temsil ediyor. Yeter ki adımlarınızı doğru atın. Adımlarınızı doğru attığınız takdirde bunlar sizin için yıkıcı değil, yapıcı olacaktır. Ki bütün kartlarımız size bunu söylüyor arkadaşlar. Her güce sahipsiniz, her şeye sahipsiniz. Yapmanız gereken her şeyi yapabilecek potansiyele sahipsiniz. Yeter ki ilk adımı atın. İlk adımı atın, her şeyin çorap söküğü gibi geleceğini zaten göreceksiniz. Ee, <laughs> ki özellikle iş hayatınızda her şey daha da iyiye gidecek. Aynı zamanda arkadaşlar mahkeme kartımız kaderi ve aşkı da temsil ediyor. Hayatınızda olumlu anlamda gerçekleşecek bir aşk hayatıyla karşı karşıya kalacaksınız. Ee, Sağlık sorunlarınız varsa iyileşeceksiniz. Mahkeme ile ilgili sorunlarınız varsa sizin için olumlu sonuçlanacaktır. Ve ne olursa olsun yapmanız gereken en önemli şey doğru şekilde, doğru kararlarla doğru adımlar atmak. Bunları yaparken ne olursa olsun aklınızı kullanın, duygularınız ikinci planda olsun. Aşk hayatınızda da gördüğünüz gibi burada bir sur üfleniyor. Tabut misali herkes yeniden canlanıyor. Ee, yepyeni bir döneme gireceksiniz aşk hayatınızda da. Ee, her bazılarımız için evlilik, bazılarımız için nişan, bazılarımız için söz. Ee, ama ne olursa olsun eğer sonuç olumsuz da olsa adımlarınızı doğru attığınız takdirde her şey sizin için hayırlı olacaktır ki bir sonraki kartımız, yani bir önceki kartımızda size emeklerinizin karşılığını fazlasıyla alacağınızı söylüyordu zaten. Her şey istediğiniz gibi olacak. Hiç ama hiç merak etmeyin. Yapmanız gereken tek şey aklınızı kullanıp gerçek dünyaya geri dönüp e, risk almanız gerekiyorsa alın. Ama ne olursa olsun aklınızı kullanarak adımlarınızı doğru atmak olsun arkadaşlar. Evet balık burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim ki bunlar benim için çok önemli. Aynı zamanda kafanızda, aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru aray- e, sorunuz varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın, sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.